Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çay içer misiniz?
Hı hı.
İki çay yap, biri ada olsun.
Buralar değişmiş. Şaşırdım.
Her sene değişir be abi. Gün günü tutmaz. Ne zaman gelmiştiniz?
6 yıl oluyor.
Abime bak, tanıyamazsın tabii. 6 yıl önce ben de şu kadar çocuktum.
Kalacak yer bulabilir miyim?
Sizin pansiyon hazır mı Süleyman dayı?
Nerede? Bizim eli yavaş oğlan badana yapacak da.
Merak etmeyin, bizimkinde kalırsınız. Hem geçen seneki fiyattan da yaparım.
Sağ ol.
Dediğim gibi abi. Dedim ki geçen seneki fiyatlardan bu işi. Oo, hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Nasıl geçti?
Balık kalmadı ki, kuruttuk koca denizi anasını satayım. Ben her zaman diyorum, bilen de bilmeyen de balığa çıkıyor. Balık da insan gibidir, fena muameleye gelmez.
Ne zaman isterseniz gidebiliriz abi.
Yoruldun mu?
Yo.
Üşüyeceksin, önünü kapa.
Evde çalışırsın Enis abi.
Bu şans oyunu. Ben okey ustasıyım. Oturalım okey, o zaman konuşuruz. İyi yürüdünüz Yurdanur Hanım, maşallah.
Çukurbük'e kadar gittik geldik.
E o zaman benden birer çay hak ettiniz.
Balık nasıl gitti reis?
Balık mı kaldı Serpil Hanım? Ege'nin balığı ya kurudu ya da bizden kaçıyor.
İki ada buraya. Serpil değil, Selmin, Selmin. <laughs>
Beni çıkarmazsanız zor bulursunuz balığı.
Selmin Hanım haklı, şansınız değişir. Bir gün hep beraber gidelim mi Yurdanur Hanım?
Çıkalım Serpil Hanım, çıkalım. Bana sorarsan satma derim. Bok var denizde. Su kaypaktır, kayıverir ayağının altından. Ben satma derim. Senin arsan altın kıymetinde. Durdukça kazanır. Bana ne be, ben de konuşuyorum işte, sanki dinleyecek. Bana ne? Ali! Uyuyorsun be! Rahmetli Cahit dayı bizi buradan kovacaklar derdi. Biz Rumları nasıl kovduysak şehirli de bizi. Boş ver, sen dik kafanın doğrultusuna git.
Yarın hava patlayacak. Dalga kıyıyı fena yalıyor.
Aklı denizde. Sen adam olmazsın oğlum. Sen Sadık'tan beter olmuşsun. Ali!
Rakı bitmiş Sadık abi, son ufağı yuvarladı.
Bak beni koruyor. Rakı yokmuş. Bir gün senin elinden alacaklar burayı. Rakı yok demeyecekler o zaman. İç ulan diyecekler, varsa paran geberene kadar iç. <laughs> Rakı yok madem, koy şu bizim bantı da dinleyelim.
Nasıl, odadan memnun musun abi?
Çok iyi. Bir şeyler yiyebilir miyim?
Tabii hemen.
Senin mi bu bant?
Sevmediyseniz kaldırayım abi.
Yo yo yo. Çok güzel.
Sadık Reis, seni bant seven bir daha çıktı.
Hoş geldin.
Su buz gibiydi.
Üşümedin ya, keşke girmeseydin.
Yo, çok güzeldi.
Hem üşüyorsun hem güzeldi diyorsun.
Anne, hem buz gibi hem de güzel olabilir.
Bu da senin zevkin galiba. Hastalanma zevki.
Düzse. Tövbe estağfurullah. Dört eldir, üç kapıya gele atıyoruz, olmaz ki.
Şansın yok. Gene yeniliyorsun İmam Efendi.
Şunun zar atışını anlamadım gitti. Sade şans vallahi. Dört car, hadi oyna bakalım da görelim bir.
Seninki gelmedi ya bugün.
Gecikti biraz. İşi mi çıktı, ne oldu?
İşinden ne olacak? İnekleri çayıra salmıştır.